Sürekli aynı tarzda videolar çekiyorum galiba son zamanlarda. Ama ben yine kedilendim. Yani elimden bir şey gelmiyor artık. Sanki böyle hepsine adres verilmiş gibi benim olduğum yere geliyorlar ve dayanamadığım için bırakamıyorum. Günkü kediyi de Özge abla bulmuştu. Bana haber verdi. Gözleri o kadar kötüydü ki gözüne damla damlattık, krem sürdük vesaire. Sonra ben kendi odamın camının önüne alıştırmaya çalıştım. Alışmadı. Bahçeye doğru gitmişti. Ben dedim ki herhalde orada durur. Geldim eve, sonra uyuyakalmışım ben. Bir daha çıktım baktım. Yoktu. Her yere baktım. Yarım saat pis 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 dolandım. Yoktu. Sonra ne, ne oldu da çıktım ya? Ha, diğer anne kediyi çıkartmıştım tuvalete. Sonra bir tane abi pis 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 bağırıyor. Dedim kedime, minik kedime, evet. Bir baktık ki arabanın içine girmiş. Yani tam olarak nereye girdiğini söyleyemiyorum ama çünkü bilmiyorum. Davlumbaza mı girmiş dedi. Bir şey, davlumbaz diye bir şey yok herhalde arabada. Neye girmişti ya? Bir şeye girdi ama hani elimi sokup alabileceğim bir yer değil. Tekerin, hani bu tekerin üstünde bir şey oluyor ya arabanın içinde koruması. Onun üstüne çıkmış. Abi sağ olsun onu yırttı mırttı, şey, kopardı mopardı bir şey yaptı. Millet toparlandı, elinden, ayaklarından, kuyruğundan falan çektiler. Bir şekilde oradan çıkarttılar, eve getirdim. Şimdi böyle koydum. Bu da birazcık huzursuz. İlk koyduğumda bir on on beş dakika yalnız bıraktım kutuda. Çişini falan yaptı. Altındaki şeyi değiştirdim. Şu an belki çok doğru değil ama şöyle duruyor. Bunu da ağırlık olsun diye koydum. Ne, ne yapacağım, ne edeceğim asla bilmiyorum. Şuralara bakar mısınız? O kadar pis ki şu anda. Nasıl temizleyeceğim, ne yapabilirim? Hiçbir fikrim yok. Ve benim e, oyun istiyordu. Oynasın diye çorabımı top yapıp verdim. Çorabıma sarılıp yatmış şu an. Çıldırmak üzereyim. Ve o kadar tatlı ki. Şimdi kedilerin yıkanmadığını biliyorum. Veterineri aradım. Ee, birazcık ılık su ve sirkeyle temizleyebilirsiniz dedi. Kedi şampuanım olmadığı için yıkayamıyorum. Banyoya koydum. Şu an ciyak ciyak ciyaklıyor. Suda şöyle götüreyim. Birazcık temizlemem. Allah, temizlemem lazım. Çünkü çok kötü. İnanılmaz pis durumda. Girdiği yerleri görseydiniz. Pişt, bakın şimdi bakın. Mahvetti buraları. Aşkım. Çıkma anneciğim. Çıkma bebeğim. Delireceğim.
Delireceğim, bu ne? Bu ne? Bu ne? Şuna bakar mısınız? Kuzum. Üşüyecek neyse. Ben şimdi tamamıyla bir yerlerimden sallayarak kendisine böyle isterse çıkabileceği bir yer yapacağım. Çünkü küçük değil o kadar, hani böyle tek bir yerde dursun. Bilmiyorum, hani böyle olur ya kedilerin oyun alanı olur. Normalde böyle çitli olur, eğitim verdikleri zaman yaparlar. Onun gibi yapacağım. Bir de kumu önüne koymaya çalışacağım. Bakalım kuma yapacak mı? Ayaklarını birkaç kere sürttüm ama bilmiyorum yine de. Şimdi kendimin bile beklemediği bir şey yaptım. Rahat olsun istiyorum. Sıkılsın istemiyorum. Çünkü hareket ediyor bu hayvan yani. Normal bebekler gibi değil. Hareketli de, şu an çok yorgun uyuyor ama e, bendeki koliler yetmedi. Gittim koli aldım. Bir tane minder buldum. Ve kedi evi yaptım. Bildiğiniz yaptım yani. Bakın. Bu zaten kedi evini ben Trendyol'dan almıştım. Kendisi de burada uyuyor. Şu poşetin içinde bir tane minder var. Onu sarmak zorunda kaldım. Çünkü alışana kadar, kuma alışana kadar yapıyor olduğu yere. Az önce bebek bezi gibi bir şey vardı. Onun üzerine pislemişti. Kakasını yapmış. Bir koliyi kestim böyle. O kenarından açtım, bantladım. Yuvasını buraya koydum. Çıkabileceği şekilde değil. Buraya kum. Şuraya bir koli daha koydum. Yemeği ve suyu. İnşallah rahat eder. Şu an bayağı rahat gibi ama birazcık size makyaj malzemelerimi nasıl düzenlediğimi göstereyim dedim. Dünyanın en e, masrafsız makyaj düzenleme stili bende herhalde. Yani para vermedim <laughs> hiç. Makyaj organizeri çok almadım açıkçası. Almayı planlıyor muyum? Hayır, planlamıyorum. Çünkü yerim yok ya. Çok yerim yok. Bir de çok fazla makyaj malzemem yok benim. Önceden çok vardı. Hepsini dağıttım üniversite döneminde. Arkadaşlarıma falan verdim. Ama masam bayağı bir dağınık. Dağınık derken dalga geçmiyorum. Bakın burada bozuk paralar, anahtar, ağrı kesici krem. Burada bir iki tane ruj, lip balm, lip balm, lip balm. Bir Pringles kutusu, ay pis süngerler, kapatıcım, pis süngerler, ruj. Şunlar en çok kullandığım fondötenler diyor orada. Pislik içindeki fırçalarım. Burada şu kedilerin göz damlası. Normalde burada şey olması lazım sadece. Ee, paletler falan filan olması lazım.
Burada mesela bunun yeri burası değil. Bu far bunun yeri burası değil. Bu far paleti bunun yeri de burası değil. Burada B B kremler. Bu aydınlatıcı burada ne işi var? Rimelin burada ne işi var? Kapatıcı. Bunlar bitik rimellerim. Bunlar C C kremler falan. Şu bildiğiniz, şu kutu bildiğiniz Lupo kutusu. Yani Halley kutusu arkadaşlar. Hatta bu Halley'in büyük olanları var ya, ikili çıktı şimdi onlar. Burada allıklar var. Burada böyle palet şeklinde olanlar var. Bunlar benim en çok kullandıklarım bu arada. Hep elimin altında dursun istediklerim. Pislik içinde bir Pringles kutusu çıkıyor buradan. Şu, e, bunu da Özge abla verdi bana. Şey, Avon'un kaş kiti. Bende zaten koyusu vardı. Bu da bir açık rengi. Bu Avon'un kaş alma seti. Bu inanılmaz bir şey. Annemde deneyeceğiz bunu. Ben kaşları, kaşlarımı yeni aldığım için deneyemiyorum ama süper bir şey ya. Ölçüm falan yapıyor. Burada işte kaş cartcurtları, bir rimel. Bu nedir ya? Bunu böyle buraya koyayım. Ay lanet girsin. Neyse bir dakika, bunlar burada dursun şimdilik. Burada da kaş şeyleri, eyeliner falan filan var. Bunun için dudak kalemleri, dudak parlatıcısı. Bir de şurada pislik, pislik, pislik. Bu ne? Hmm, fırça. Süper. Bu videoyu izleyince annem ağzımı sıçacak. <laughs> Şunlar falan. Bu en çok sevdiğim şey. Bunsuz nefes alamam ben. Bu muhteşem bir şey. Benim iş yerimde bir arkadaşım var. Müdürüm yani, arkadaşım dediğim. Sevgili saygılı müdürüm bunu yüzüne sıkıyordu. Cildi çok kuruduğu zamanlarda o kadar güzel bir şey. Ben asla boş bir şey önermem. Çok güzel bir şey. Cildiniz kuruysa, kaşınıyorsa, hassassa, kendinizi makyaj yaptığınızda çok ağır kötü hissediyorsanız kesin kez öneriyorum size. Aferin aşkım. Aferin sana. Bir kere gösterdim. Sadece bir kere. Allah'ım çıldıracağım. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Bu ayaklar niye dışarıda? Sana diyorum. Sahilde güneşleniyor musun sen? Spa. Ay veterinere gidiyoruz da. Bu arada galiba cinsiyeti erkek. Tam olarak emin değiliz ama bir miktar pipisini görmüş olabiliriz. Getireyim. Hadi. Bütün mama yemişsin. Leş gibi, ileş gibi kokutmuşsun.
Bu arada bu terbiyesiz çocuk az önce kaçtı biliyor musunuz? Atlamış, baktım yok yerinde. Zannettim ki uyuyor, bir baktım ki benim çoraplarımın şeyine girmiş, çekmecesine. Birazcık korktu. Veterinerden çıktık şimdi. dokuz yüz grammış, erkekmiş. Hiçbir şekilde iğnedir, carttır, curttur yapmadılar. Zayıf olduğu için şu anlık sadece şurup yap verdiler iç paraziti için. Dış paraziti için de damla damlattılar. Çok ilgilendiler. Tırnaklarını falan da kestiler. Üç gün sonra banyo yaptırabileceğim. Çünkü bayağı bir kötü kokuyor. Temizlenmesi lazım. Yuvalanması için birileri yazdı. Almak isteyen var ama çok tuhaf sorular soruyorlar. O yüzden birazcık tereddütte kaldım. Ve o zamana kadar da yani gerçekten düzgün birini bulana kadar da hiçbir şekilde bırakmak istemiyorum. Ee, çünkü çocuklarını eğlendirmek için almak istiyorlar ve daha sonra sokağa atabilirler. Korktuğum için henüz vermedim. Ama eğer gerçekten ilgilenecek birini bulursam, içime sinerse vereceğim. Çünkü çok akıllı, çok güzel bir bebek ve gayet sağlıklıymış yani. Veteriner evimize yakın. Ee, şey de yakın, çarşı falan da yakın. O yüzden minibüse, otobüse de binmemeye çalıştığımız için yürüyerek gidip geliyoruz. Annem de yoruldu. Nefes alamıyor zaten, astımı var, koahı var falan filan. O yüzden dinlene dinlene gidiyoruz. Allah'tan burada insan çok az. Annem böyle oturuyor. Burada kedi. Şurada köpek parkı var. Şöyle şurup verdiler. Şurup muydu bu kız?
Evet.
Bunu birini yarın, diğerini öbür gün ağzına sıkacağım bu iç paraziti için. Söyledim mi ben bunu? Söylemedim gerçi. Bir de kedi şampuanı falan filan aldık. Birazcık alışveriş yaptık. Gösteririm. Eve gidince gösteririz değil mi? Eve gidince gösteririz. Hanımefendi, ay, beyefendi burada uyuyor. Nette bakayım. Hı. Şurada şey var. Ödül maması. Bir de şurada oyuncak var. Yeşil oyuncağı gördünüz mü? Adını koronavirüs koyduk. Tam bir virüse benziyor çünkü. Evetcik, evetcik. Çok aşırı pis olduğu için yıkanması gerekiyor. Ee, o yüzden de normalde Dalin'le falan yıkayın diyorlar internette ama galiba kedinin derisinin değil mi? P H değerini bozuyormuş ve kaşıntıya yol açıyormuş. Bir de tüyleri taranacak kadar yumuşak olmuyormuş.
Tüylerim.
O yüzden kedi şampuanı aldık. Bir tane şöyle Bubble Bath şampu. Kedilerin genel bakımına uygundur falan filan diyor. Taramak için şunu aldık duştan sonra. Bu daha iyi oluyormuş öyle dediler. Normal taraklar da vardı. Ama bunun tüyleri çok dolaşık olduğu için taramak için onu aldık. Bir de şöyle bir oyuncak aldık. Bunu bayağı sevdi. Bunun şekli tam virüs. Koronavirüs ismi oyuncağın. Bir tane şöyle ee, şeyle balıklı ne mamasıydı bu hani? Ödül maması aldık.
Ödül.
İçi yumuşak dışı kıtırmış falanmış filanmış. İçinde vitaminler, mineraller varmış ve Tanesi iki kaloriymiş. Süper. Bir de şöyle kap aldık. Bu da beş liraydı. Bu da dokuz lira. Bu da beş lira. Bu kadar. Affedersiniz, bir bakabilir misiniz? Şşt. Şşt, ulan. Şşt, affedersiniz oğlum. Durmuyor ve sürekli yerinden çıkıyor diye bunu ben odaya saldım. Bakın nerede? Mertoş'un aldığı çantanın üzerinde yatıyor. Mertoş'un bundan haberi var mı? Şimdi ben bu odayı ona daha yaşanılabilir bir hale getireceğim. Halıyı kaldıracağım. Ee, şurada kablolar var. Kabloları kaldıracağım. Artık şunu da yerine takmam lazım. Annem kafayı yiyor. Bunu tak, bunu tak. Bu düşüyor sürekli arkadaşlar. O yüzden böyle. Ee, yatağım. <laughs> Savaş alanı. Burası savaş alanı. Ee, Allah yardımcım olsun. Aa! Çocuğum sana buraya yatak yaptım ya anneciğim. Gel. Gel kuzum. Burası olmaz. O çanta önemli bir çanta. Geç buraya. Gir hadi. Az önce birisi bana bir mesaj atmış Instagram'dan ve daha sonra bu mesajı silmiş. Niye sildiğini anlamadım. Yani çok saçma. Mesajda diyor ki kedileri rahat bırak. Artık sokakta her gördüğün kedi eve alma. Pardon yani. Arkadaşlar, sizce ben gerizekalıya falan mı benziyorum? Böyle bir halim mi var? Sokakta gördüğüm her kediye manyak gibi, böyle ruh hastası gibi eve alacak bir insana mı benziyorum? Ben ki hayvana dokunamam. Kediye, hele kediye, işte çiçeğe, böceğe, yeşilliğe asla giremem. Ben bunları görüyorum sokakta. Buna rağmen yani hiçbir şey dokunamama, yapamamama rağmen bunları sokakta görüyorum, üzülüyorum ve alıyorum. Bu kadar basit ama niye alıyorum biliyor musunuz? Hayvanın kendine bakamadığı, annesiz olduğu ve yardıma muhtaç olduğu belli zaten. Yani hani bakıyorum hayvana, kendini temizleyememiş, pislik içinde. Ciyak ciyak ciyaklıyor. Annesi yok etraftaki, zaten bu iki, iki, iki buçuk aylık bir hayvan yani veteriner diyor bunun iki ayı var. Bu kadar pis, demek ki susuz kalmış ve gerçekten yani sağda solda su olmasına rağmen hiçbir şey içmiyordu. Özge abla kendi diyor öyle bir diyor e, miyavlıyordu ki diyor. Gerçekten bana videosunu attı, çok kötü miyavlıyordu ve araba kaputuna girmişti. Çok zor durumdaydı arkadaşlar. O yüzden aldım. <laughs> Manyak mıyım ben yoksa niye kedi alayım durmadan eve? Bu kadar, ben manyak değilim. Sadece vicdanımla hareket ediyorum. Size de tavsiye ediyorum. Vicdanınızla hareket edin. Eğer yolda bir kedi, bir hayvan, işte köpek, kuş, cart curt yaralıdır, yardıma ihtiyacı olur görürseniz yardım edin arkadaşlar. Bu bu kadar zor bir şey değil. Ben şu an bunlara yardım ediyorum. Ruh hastası değilim. Son kez söylüyorum. Manyak değilim. Evet manyağım ama bu konuda manyak değilim. Şimdi birazcık da bakım zamanı.
Gel güzel kuzum. Bana bak, bana bak. Bana bak. Üf. Bunu ben evde dolaştırmayayım arkadaşlar. Bu ne? Uy, bitli. Allah senin cezanı vermesin. Bu ne? Dur dedim sana. Sana dur diyorum anneciğim. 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 Hayır, bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Odanın artık son halini de gösterip videoyu yavaş yavaş kapatıyorum. Ee, normalde böyle değildi. Ben bir kere daha değiştirdim odayı. Çünkü bu beyefendi bu taraftaki yatağını beğenmedi. Buraya o yüzden sadece kumunu koydum. Zaten sanırım yatağıyla kumu, maması aynı yerde olmaması gerekiyormuş. Buraları böyle koliyle kapladım ki bacaklarını silkelediğinde buraya düşsün. Bu çantalarımın olduğu yere şu bornoz ipini astım. Bununla oynuyor. Şuraya o geçen yaptığım çorabı astım. Şurada yatıyor genelde. Sonra benim bu dolap hala kırık. Bunu düzeltemedim. Bunu buraya astım. Bununla oynuyor. Sonra matım. Matımın ucunda da beyefendimiz. Bu evi de buraya koydum. Belki içine girmek ister diye. Bu arada kendisi buraya zıplayıp buraya çıkmaya çalışıyor. Suyu, maması ve çitlek. Ay çitlek dedim. <laughs> Ciklet. Ciklet Bey. Bende kalmayacak. Ee, yuvalandıracağım. İnşallah güzel birini bulurum. İyi bakacak, sevecek birini bulurum. Şimdilik sadece kuma alıştırıyorum ki gideceği yerde rahat etsin, ev yaşantısına alışsın. Bir de ben iç dış parazitini yapayım. Sağlıklı olsun, iyi olsun, mutlu olsun. Sonra güzel bir ev bulalım kendisine ve gitsin. Bütün amacım bu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.